Hadi, hadi ağlama hadi.
Bugün Yunus abim geldi. Çok teşekkür ederim. Yunus abim getirdi beni arabasıyla.
Ağlama yavrum. Ha?
Koca olan kapıda hep karşılıyor herkesi.
Zeytine mi benziyorsun sen de? Sen de zeytine mi benziyorsun?
Artık koca olan buraların ağası oldu.
Abo, ağlama tamam.
Ha bir de arkada şu beyaz var bak abi. Bunların ikisi koyunları bıraktı.
Gel sen de gel gel.
Çobanın oradan istifa ettiler.
He.
Burada mama var, konserve var.
Seni kabireye katıldılar ha.
Dikkat üstüne atlar abi. Heh, bunlar da bizim şeyler.
Ana. Dur bakayım, gel bakayım sen.
Aslan parçaları.
Gel. Gel.
Bunlar pek ele gelmiyor abi.
Gel sen.
Alıştırmaya çalışıyorum. O gün de kaçanlardı bunlar.
Ne diyeceğim? Gel. Gel.
Heh. Hadi gel sen de. Tamam, bu koca olan abi hepsini bastırıyor.
Maşallah.
Aslan parçası. Aşağıdan istifa etti geldi abi.
İyi yapmışsın. Hoş geldin. Ne yapalım? Nasipte ne varsa o.
Bugün çarşamba arkadaşlar. Alın bakalım. Çok teşekkür ediyorum ben Çayyolu Kayıp Canlara. Mama ve konserveler için. Gelin arkadaşlarım, güzel arkadaşlarım. Gelin size de vereyim şöyle. Yiyin bakalım siz. Gelin küçükler, size ayrı vereceğim. Size daha çok vereceğim. Alın bakalım. Oh, size hem bonfile et parçaları hem de iki tane konserve beraber yiyin bakayım. Afiyet bal şeker olsun. Doyurun karnınızı. Hadi bitirin, önünüzdekileri bitirin büyükler gelmeden. Bugün çarşamba akşamüstü arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ben Çayyolu Kayıp Canlara, Sinem Hanımefendi'ye. Yıllardır kendilerini tanırım ve çok güzel çalışıyoruz beraber. Bugün sabah da barınağa gittim. Arkadaşlarım hepsini gördüm. Bir sıkıntıları yok. Özgürlükleri hariç. Ama yaşıyor, nefes alıyor, mamaları, suları var diye şükrediyorum. Çünkü çok zor bir süreçten geçiyoruz. Özellikle sokak hayvanları için çok zor bir dönem. Afiyet bal şeker olsun. Onları yaşatmaya çalışıyorum. Biz yardım ettiğimiz sürece, biz baktığımız sürece yaşadıklarını öğrendim. Tamamıyla bize bağlılar. Sokaktakiler de öyle ama özellikle yaşam alanlarında olanlar, yani sokaktaki gene kaçıyor, kurtuluyor, kendine bir çıkış buluyor. Ama yaşam alanda, kapalı alandakiler bir çıkış bulamıyor arkadaşlar. Çok fazla, çok ciddi şekilde telef var, ölüm var. Yani hem belediyenin yaşam alanlarında, hem de özel yaşam alanlarında, hem de insanların götürdüğü belediyenin verdiği alanlarda gözlerimle gördüklerim beni çok mutsuz ediyor.
O yüzden ben sürekli gidiyorum, görüyorum, sayıyorum, bakıyorum. Gel kuzum sen de. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Doyurun karnınızı güzelce. O yüzden sürekli haftada 2 kez gidiyorum. Bakıyorum hepsine. Sayılarını alıyorum. Rahatsızlıklarına bakıyorum. Yaşadığım sürece de gideceğim. Gelin arkadaşlar sizler de aşağıdakiler. Sizler de gelin. Gelin. Gel kuzum sen. Gel. Doyurun karnınızı güzelce. Teşekkür edersiniz sizler de. Çayyolu kayıp canları. Çok sıcak bir gün yine. Gelin korkmayın. Gelin aşağıdakiler. Gelin sizler de gelin. Bugün çarşamba. Mamamatikleri doldurdum böyle arkadaşlar. Oradan da yedikçe onlar çıkıyor. Ağızlarını da kapatıyorum. Çok teşekkür ediyorum Çayyolu kayıp canları. Maskeciğim nasılsın? Dur geçeyim müsaadenle. Tamam. Bu da dolu. Bunu da böyle kapatayım. Hemen sularını da koydum her yere. Güzel. Hadi bakalım. Havva Hanım'a da verdim bol bol. Ama burada esas sorunumuz şimdi su. Burayı da doldurdum iyice. Çayyolu kayıp canlardan Allah razı olsun. Bunların yaşamaları bizlere bağlı arkadaşlar. Her yere bol miktarda mama bırakıyorum. Yaşar evladım nasılsın? Güzel evladım benim. Bugün yalnızım. Sevda hasta. İshal kusma var. Diğer arkadaşlar da şehir dışında. Koşturarak Murat abimden rica ettim. O getirdi. Hemen şimdi çıkıp gideceğim. 5 dakikalığına, 10 dakikalığına. Sularını da koydum. İyi oldu böyle. Tamam mı? Hadi minik siyahım benim. Kömürüm benim. Hadi bakalım. Balkız. Beşiktaş. Oy değerlicim. Yiyin siz yiyin. Afiyet olsun. Orada da maske yiyor. Güzel. Her tarafı yuvaların içlerine de koydum. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok sevindim. Sularımı da böyle doldurdum arkadaşlar. Her tarafa. Tabi bunlar yeterli değil. Öbür tarafta da kocaman 2 tane 50 kiloluk var. Onları da doldurdum güzelce. Bir arkadaş da içleri de sular mısın? Serinlik olur diyordu. Yapıyorum zaten böyle gördüğünüz gibi.
Kuş arkadaşlarıma da verdim. Teşekkür ediyorum Çayyolu Kayıp Canlara. Yine arkadaşlar afiyet olsun. Yine sıcak bir gündü. Hepinize afiyet olsun bakalım. Diğer arkadaşlarım yukarıda, onlara da vereceğim şimdi. Bugün çarşamba akşamüstü. Çok sıcak bir gün yine. Gel sen de kuzum. Gel sen de gel. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Yiyin güzelce. Bugün çarşamba akşamüstü arkadaşlar. Çok sıcak bir gün. Gerçekten. Afiyet olsun sana bakalım. Doyur karnını. Çayyolu Kayıp Canlara teşekkür edersin. Bu da bizim buranın ağası. Oymak başı. Gel sen de. Hadi yiyin beraber. Şu sıcaklar bir geçseydi. Tamam, kimse yok. Yiyin. Hadi. Ye kuzum sen, hadi, kimse yok. Hadi ye sen, gidiyorum ben. Şimdi aşağıya besle. Bugün pazar. Bugün çarşamba arkadaşlar. Günleri karıştırdım. Çarşamba akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum ben Çayyolu Kayıp Canlara mama ve konserveler için. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Yine sıcak bir gündü. Sabah barınağa gittim. Arkadaşlarıma mama ve konserve bıraktım. Yunus abi getirdi. Hemen aşağı gideceğiz. Afiyet olsun bakalım. Suyunu da tazeledim arkadaşlarım. Hadi ye bakalım. Anne karşıda. Gel sen de.
Leğenleri dolduruyorum böyle bol bol arkadaşlar. İçlerini temizliyorum. Cep telefonu şimdiden burada 38 gösteriyor ki siz düşünün artık öğleyi. Çok teşekkür ediyorum Çayyolu Kayıp Canlara. Hep gölgelerdeyiz. Böyle 5 tane leğen getirdim. Onları hep dolduruyorum böyle. Ah canlarım benim, şu sıcaklar bir geçseydi. Çok önemli. Afiyet olsun bakalım. Bugün çarşamba akşamüstü arkadaşlar. Bu da bizim anlı beyazımız. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Sabah barınağa gittim erkenden. Oraya da bol bol mama ve su bıraktım. Hepsinin durumları iyi. 4 aydır düzenli haftada 2 gün gidiyorum. Tek giden biz varız düzenli giden. Ve biz gittiğimiz için o arkadaşlarımız yaşıyor. Hayata tutunuyorlar. Onlarla da iyi geçindiğimiz için yaşıyorlar. Çok fazla kötü şey görüyorum orada. Çok fazla ölüm görüyorum. Yani kötü şey dediğim bu. O yüzden de yaşadığım sürece sürekli gideceğim. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Bugün çarşamba sabahı erkenden arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ben Çayyolu Kayıp Canlara bize vermiş olduğu mamalar için. Şimdi arkadaşlarımı ziyarete geldim. Hepsinin durumu iyi. Çok sıcak bir hava var. Her yere mama bırakacağım. Ah, yoruldum. Su da dolduracağım. Mamatikleri dolduracağım iyice. Ondan sonra böyle koyuyorum. Çok teşekkür ediyorum ben Çayyolu Kayıp Canlara. Her tarafa da mama bırakacağım. Değil mi kaşlı kızım benim? Güzel kızım benim. Hadi ben hemen koyayım. Sizin sularınızı da yerleştireyim bol miktarda. Tamam mı? Çok teşekkür ediyorum Çayyolu Kayıp Canlara. Yaşar nasılsın? Gelin bakalım alın.
Alın yiyin bakalım. Afiyet bal şeker olsun. Çok sıcak bir gün. Çok teşekkür ediyorum Çayyolu Kayıp Canlara. Bugün çarşamba. Yiyin bitirin arkadaşlar. Büyükler geliyor. Çabuk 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 bitirin. Herkes mamalarını bitirsin. Bak şurada da büyük arkadaş var. O gelecek şimdi de. Tamam mı? Çok sıcak. O da bizim koca oğlan. Afiyet bal şeker olsun bakayım. Doyur karnını güzelce. Tamam mı? Teşekkür edersin. Çayyolu Kayıp Canlara. Bu koca olan bir tane de şurada var arkadaşlar. O bundan daha da büyük. Bunlar arkadaşlar ta karşıda. Orada çobanlar var hala, bakın aşağıda. Caminin olduğu yerde, Türköz Camisi'nin olduğu yerde. Orada çobanların köpeklerinden ama artık istifa etmişler. Gitmiyorlar. Zaten orada bir kuru ekmeğe muhtaç çalıştırıyorlardı bunları. Onlar da o yüzden gitmiyorlar artık. Buradalar. Afiyet olsun arkadaşım. Bu arkadaş da gelmiş. Doyur karnını güzelce. Tamam mı? Diğeri de şu beyaz olan. Afiyet olsun bakalım. Bugün çarşamba. Kuş arkadaşlarım da yiyorlar. Doyurun karnınızı güzelce. Ay canlarım benim. Onlara su da koydum. Leğenden içiyorlar.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Ha bir de orada arkadaşlar şey var, üyelik falan var. Acaba durumu uygun olanlar üye olabilirler mi? Hani 20 lira, 50 lira, 30 lira öyle vererek üyelikler var orada gördüm. Açılmış. Eğer kullanırsanız, üye olmak isterseniz çok sevinirim arkadaşlar. Katkı olmuş olur. Mama alırız, konserve alırız. Kuşlar içsin diye de su koyuyorum böyle. Yani üye olursanız buradaki canlara katkı sağlamış olursunuz. Biz de mama alırız. Hem yaşam alanına götürürüz hem buradaki arkadaşlara. Bu da anneleri. Bugün çarşamba arkadaşlar, akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Çayyolu Kayıp Canlara mama ve konserveler için. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Bu da anneleri. Afiyet olsun bakalım. Bugün çarşamba akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Çayyolu Kayıp Canlara. Afiyet olsun. Ye bakalım. Doyur karnını. Ne var? Kuş arkadaşlarıma da leğenin içine koymuştum. Onlar da oradan yiyorlar. Afiyet olsun bakalım.
<laughs> Kovalama, onlar da yesin. Bugün çarşamba arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum Çayeli Kayıpçanlara. Doyurun karnınızı güzelce. Çok sıcak bir gün. Hadi yemeğini yiyin, yemeğini yiyin arkadaşlar.